Sağlıklı, güvenceli ve insanca bir yaşam için bildiğimiz yoldan yürüyoruz. Bildiğimiz gibi sürmekte olan ekonomik kriz ve salgın ile beraber işçiler başta olmak üzere geniş halk kesimleri ağır bedeller ödüyor. Hızla artan işsizlik, iğneden ipliğe gelen zamlar, eriyen ücretler ekmeğimizi küçültüyor, yaşamımızı büyük bir çileye dönüştürüyor. Bir yandan yoksulluk, diğer yandan servetler artıyor. İktidarın politik tercihleri adaletsizliği büyütüyor. Başta işçi sınıfı olmak üzere halkımız yaşam mücadelesi verirken az sayıda para ve iktidar sahibi servetlerinin, lükslerinin, ihalelerinin, karlarının, rantlarının bir kısmından bile vazgeçmiyorlar. Asgari ücretten tıkır tıkır vergi kesilirken üç beş şirketin milyonluk vergileri sıfırlanıyor. Devlet bankalarından geri ödemesiz krediler akıtılıyor şirketlere.
Parasız eğitim, parasız sağlık.
Belli başlı birkaç şirketin payına ballı ihaleler, işçilerin payına ise kod yirmi dokuz ile tazminatsız işten atılmak, ücretsiz izin, asgari ücretin altında kalan kısa çalışma ödeneği, işçinin, köylünün, öğrencinin dar gelirlinin payına da banka hacizleri düşüyor. Ülkeyi yönetenlerin tercihleri ve öncelikleri bizlere hizmet etmiyor. Milyonlar için sağlık, güvenceli bir insanca yaşam vaat etmiyor. Fakat değerli arkadaşlar, bizler çaresiz değiliz. Bu durumda işçiler ve emekçiler başta olmak üzere bu ülkenin tüm değer ve güzelliklerini üretenlerin, emeklilerin, işsizlerin, öğrencilerin, aydınların omuz omuza yeni bir yol açması gerekiyor.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sağlıklı, güvenceli ve insanca bir yaşam için, haklarımızı almamız için bir olmamız, birliğimizin gücüyle haklarını savunmamız, engelleri kol kola aşmamız gerekiyor.
Haklarımızı, yaşamlarımızı ve memleketimizi nasıl savunacağımızı tarihimizden biliyoruz. Bundan elli bir yıl önce on beş on altı Haziran bin dokuz yüz yetmişte ayağa kalkan işçi sınıfından, emekçi, emekçi dayanışmasından dersler almamız gerekiyor. Bu dersleri bugünlere aktarmamız gerekiyor.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Değerli arkadaşlar, on beş on altı Haziran güdümlü sendikacılığa baş kaldırıp direnen işçi sınıfının gerçek sendikal haklarını savunduğu muazzam ve onurlu bir direniştir. Sınıf ve kitle sendikacılığını bastırmak isteyen dönemin hükümeti ve patronların isteğine, hilelerine diz çökmeyen, boyun eğmeyen mücadele ve dayanışmanın adıdır on beş on altı Haziran. Sendikalar kanununda değişiklik yaparak DİSK'i fiilen ortadan kaldırmak isteyen hükümet tüm tepkilere ve uyarılara rağmen yasayı meclise getirince DİSK işçi sınıfının üretimden gelen gücünü devreye soktu ve direniş kararı aldı o günlerde. İki gün boyunca İstanbul ve İzmit'te, Gebze'de on binlerce işçinin iş bırakarak katıldığı genel direniş ve yürüyüşler yapıldı. Aramızda bir milletvekili arkadaşımız daha var. Onu da e,